Bir çocuğun veya gencin yasaklı madde kullanıp kullanmadığını anlamak ebeveynler için zor olabilir. Çünkü madde kullanımı belirtileri her kişide farklı şekilde görülebilir ve bazı yaygın belirtiler başka sağlık sorunları veya ergenlik döneminin normal bir parçası ile de karıştırılabilir. Ancak ebeveynlerin dikkat etmesi gereken bazı genel uyarıcı işaretler şunlardır. Davranışsal değişiklikler, okulda veya işte performans düşüşü, daha fazla uyuma veya uykuya dalmakta zorlanma, daha az yemek yeme veya aşırı yeme, sosyal geri çekilme veya arkadaşlardan ve aileden kopma, ani ruh hali değişimleri, öfke patlamaları veya depresyon, riskli davranışlarda artış, yalan söyleme veya hırsızlık gibi dürüstlük eksikliği, madde kullanımına işaret eden para veya eşyaların kaybolması, fiziksel değişiklikler, kırmızı veya kan çökmüş gözler, kilo kaybı veya artışı, genişlemiş veya daralmış göz bebekleri, titreme veya koordinasyon eksikliği, konuşmada zorluk, sürekli öksürük veya burun akıntısı, açıklanamayan yaralanmalar veya morluklar, saçlarda veya giysilerde kimyasal madde kokusu. Eğer çocuğunuzda bu belirtilerden bir veya daha fazlasını fark ederseniz, en önemlisi onunla sakin ve açık bir şekilde konuşmaktır. Onu yargılamadan veya suçlamadan endişelerinizi dile getirin ve neden bu şekilde davrandığını anlamaya çalışın. Çocuğunuzla konuşmakta zorlanıyorsanız bir uzmandan yardım almaktan çekinmeyin. Unutmayın, bu süreçte yalnız değilsiniz. Madde kullanımıyla mücadelede size yardımcı olabilecek birçok insan var. Ayrıca şu bilgileri de göz önünde bulundurmanız önemlidir. Her madde kullanımı vakası aynı değildir ve her birey farklı tepki verir. Madde kullanımı tek bir nedenden kaynaklanmaz. Genellikle biyolojik, psikolojik ve sosyal faktörlerin bir kombinasyonudur. Madde kullanımıyla mücadele eden bir çocuğa yardım etmek zaman ve sabır gerektirir. İyileşme mümkündür ve birçok insan madde bağımlılığından kurtularak sağlıklı bir yaşam sürdürmektedir. Bu tarz videoların devamı için beğenerek paylaşınız.